Sakarya'nın Karasu ilçesinde belediye başkanı yüz on öğrenciyle birlikte temiz ve sağlıklı bir yaşam için sahili temizledi. üç saatte iki yüz elli poşet çöp toplandı.
Çevremizi temiz tutmak adına ve diğer insanlara örnek olmak için e, bu projeyi yapma kararı aldık okulca. Hem çevreye destek oluyoruz hem de diğer insanlara bilinç kazandırıyoruz.
Hedef daha yaşanabilir bir dünya, temiz bir çevre. Sakarya'da geleneksel sahil temizliği için kollar sıvandı. Karasu Meslek Yüksekokulu öğrencileri ve eğitmenlerine belediyede destek verdi. Birlikte sekiz kilometreyi bulan sahil temizlendi.
Turizm demek çevre demek. Çevre demek temizlik demek. Temizlik demek insana saygı demek. O nedenle de biz gerçekten böyle mükemmel bir sahili olan bir ilçede güzel şeyler bırakmak istiyoruz. Sağ olsun öğrencilerim de bunu e, bize katkıda bulunuyorlar. Biz bunu her zaman bir şeylere getirelim istiyoruz. Tabii ki belediyemiz de sağ olsun bize bu konularda çok yardımcı oluyor. Biz bunu devamlılık haline getireceğiz.
üç saatte iki yüz elli poşet çöp toplandı.
Deniz kirliliğimiz yok fakat e, derelerle ve nehirlerle gelen yüzeysel atıklar. Önümüzdeki günlerde bildiğiniz gibi yaz sezonumuz başlıyor. E, gelen e, yazlıkçılarımıza özellikle buradaki kurallara uymalarını rica ediyoruz.